Merhaba arkadaşlar. Bunlar asma dalları. Asma dallarını yaşken bu şekilde kıvıra kıvıra döndüre döndüre bu şekilde getiriyorsunuz. Veya sarmaşık. Şunlar sarmaşık arkadaşlar. Sarmaşıkları dolayarak bu şekilde getirebilirsiniz. Maliyeti sıfıra mal etmiş olursunuz. Bu şekilde büyük kozalak ve küçük kozalakları e, beyaza boyadım. Normal kozalakları karga burnuyla veya penseyle arkadaşlar keserekten, yani içlerini boşalttım. Bu şekilde. Çok rahat kırılabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde hazırladım ve bunları da boyadım. Bu şekilde hepsi hazır. Bunları yapıştırıp bunu bu şekilde yapıştıracağım. Hemen şu şekilde rastgele tanzimlemeye başlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde bunları silikonla yapıştıracağım arkadaşlar. Sıcak silikonla.
Evet, gördüm. Kolay gelsin.
Sağ ol baba. Bu şekilde ayarladım.
Telefonu beraber yine dangın konuşmaya başladı.
Bu şekilde çiçekleri de üzerlerine yapıştıracağım. Çok tatlı oldu ve palmiye ağaçlarının içinden çıkan bunları sökmüştüm tatile gittiğimde. Bunları bu şekilde yapıştırıp hazırladım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Palmiye ağaçlarını bu şekilde yapıştırdım. Böyle iki tane hazırladım. Hemen bunları da buraya şu şekilde oturtacağım. Bunu da hemen altına.
Bu şekilde yapıştırdım. Burada bir fiyonk yapacağım. Ürün hazır olacak. Saman ipliklerden, saman ipliklerden ve terlis çuvalından bu şekilde bir şerit hazırladım. Yine aynı bu şekilde iplikleri, e, palmiye ağaçlarının yapraklarını bu şekilde damarlarını, yaprak damarlarını hazırladım. Hemen dolu dolu gözüksün istediğim için şöyle altına yapıştırıyorum. Bir tane daha hazırladım. Hemen onu da yerine yapıştırıyorum. Fazlaları da keseceğim. Bu şekilde bir fiyonk hazırladım. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Hemen bu şekilde hazırlamış oldum.
Allah işinizi gücünü rast getirsin. Allah'a emanet.
Biraz daha hareketlendirip şu şekilde
seksen beş. Bunun fiyatı ne kadar?
araya bunlardan atacağım. Biraz da buraya atacağım ve bitireceğim. Ürünü tamamladım. Gerçekten hayran kalmam, kaldım şahsen. Yaptığım şeyleri genelde çoğu zaman beğenemiyorum. on numara oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.